Merhabalar, bugün sizlere tüp bebekle ilgili yapılacak olan inceleme ve tedavi yöntemlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere tüp bebek yardımla üreme tekniklerinin halk arasındaki tanımlaması ve ismidir. Biz kadın doğum hekimleri ve bu alanda çalışan doktorlar olarak ise yardımla üreme teknikleri veya üremeye yardımcı teknikler şeklinde bir ifadeyi tercih etmekteyiz. Bizlere çocuk sahibi olamama sebebiyle başvuran çiftlerin yapılacak olan gerekli incelemeler ve tahlillerinden sonra eğer karar verilirse bu tedavilerin son aşaması olan tüp bebek tedavi yöntemine geçmeyi uygun gördüğümüz takdirde çiftin belli bir tedavi akış şeması dahilinde ele alınması ve tedavi sürecinin yürütülmesi gerekmektedir. Tüp bebek tedavisine başvuracak olan çiftler için sebep erkeğe veya kadına veya bazen de her ikisine ait olabilecek şekilde bir nedene dayanıyor olabilir. Kadınlarda daha ziyade yumurta üretme kabiliyetinin azalmış olması, tüp adını verdiğimiz kanalların hasar görmüş olması veyahut da endometriozis şeklinde adlandırdığımız hastalığın üçüncü veya dördüncü yani ileri evrede olması veyahut da sebebini çok net olarak ortaya koyamadığımız bir problemden dolayı tüp bebek tedavisi ihtiyacı söz konusu olabilir. Erkeklerde ise sperm sayısının azlığı, hareket kusuru veya benzeri problemlerden dolayı tüp bebek tedavisi kararına ulaşmış olabiliyoruz. Genellikle adetin ikinci veya üçüncü gününde çift tüp bebek tedavi ünitesine davet edilmekte ve gerekli muayene, değerlendirme ve testler tamamlandıktan sonra tedaviye başlanmaktadır. Ortalama süresi on bir on iki gün kadardır ve genellikle kadının birden fazla yumurta üretme anlamında yumurtalıklarını uyarıcı tedavi şeklinde bir uygulama yapılmaktadır. Ortalama üç ya da dört kez aralıklarla ultrasonografi ve kan tahlilleri eşliğinde kadının yumurtalarının gelişim süreci takip edilmektedir. Belli bir aşamaya, olgunluğa ulaşıldığına kanaat getirilince de çatlatma iğnesi adını verdiğimiz özel bir ilaç uygulandıktan ortalama otuz altı saat sonra da yumurta toplama işlemi adını verdiğimiz bir aşamaya geçilmektedir. Bunu lokal anestezi veyahut da genel anestezi yani hastanın bütünüyle uyutularak gerçekleştirmesi mümkündür. Ortalama on on iki dakika civarında sürmektedir ve toplanan, elde edilen yumurtalar laboratuvar koşullarında tekrar değerlendirilmekte, takiben de tüp bebek tedavisi için hazırlanmaktadır. Eş zamanlı olarak da erkekten sperm örneği talep edilmekte ve elde edilen hareketli, yapısı normal olan sperm hücreleri tek tek ayıklanarak döllenme işlemi laboratuvar şartlarında gerçekleştirilmektedir. Bazen bizlerin konvansiyonel tüp bebek adını verdiğimiz rutin tüp bebek uygulaması yeterli olmaktadır. Bazen ise Adına mikroenjeksiyon dediğimiz bir teknik ile her bir yumurta tek bir normal sperm hücresi ile döllenmekte ve takiben de ceninlerin yani embriyoların gelişimi sağlanmış olmaktadır. Ortalama yirmi dört saatte bir gerekli kontroller yapıldıktan sonra genellikle üçüncü gün, bazen de işlemden sonraki beşinci günde geri aktarım işlemi yani embriyo transferini gerçekleştirmekteyiz. Bu aşamada tabii ki kadının tıbbi tedavileri devam etmekte. Belli ilaç gruplarına başvurarak rahim tabakasının optimal koşullarda veyahut en iyi şekilde gelişimini sağlamaya yönelik çabalarımızı sürdürmekteyiz. Embriyo transferi veyahut geri aktarım işlemi genellikle kadın doğum muayenesi şeklinde gerçekleştirilmekte. Herhangi bir anestezi veya narkoz uygulaması gerektirmemektedir. Akabinde de hastanın on ya da on beş dakikalık bir istirahatini takiben gündelik yaşamına normal bir şekilde devam etmesine izin verilmektedir. Uygulamanın on ikinci ya da on üçüncü gününde de kanda gebelik testi ile tedavinin başarı durumu değerlendirilmektedir. Ortalama belli yaş gruplarına göre tabii değişmekle birlikte hastaların yaklaşık yüzde kırkı ile yüzde altmışı arasında bu uygulama ile gebelik elde etmiş olmaktadır. Ve akabinde de tıbbi tedavi ve gerekli kontroller ve takipler sürdürülmektedir. Bizler Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı bünyesinde Yardımlı Üreme Teknikleri Merkezi'nde bu tedavileri ve uygulamaları ve bununla ilgili tüm diğer işlemleri başarıyla sürdürmekteyiz. Teşekkür ederim.